Merhaba sevgili yarışseverler. 20 Mayıs Ankara programıyla karşınızdayım. Bugün Bursa'da güzel sonuçlar aldık. Özellikle birinci altılı ganyanı nete yakın bir şekilde sizlere önerdik. İkinci altılı ganyanda da iki bankomuz oturdu. Ancak çıkan atların olduğu bir koşudan yattık. Hemen bakalım neler olmuş. Birinci koşuda 4 numaralı, daha doğrusu önerdiğimiz safkanlar 1-2-3 bitirdiler sevgili dostlar. İstanbul Light 10-15 boy startta kalınca az farkla ikinci oldu. İkinci koşuya geldiğimizde kapatılmaya müsait bir koşu olduğunu söyledik. Sürpriz gerçekleşti. Tel Serencan'ı alternatif bank olarak önerdik. Dördüncü koşuya geldiğimizde önerdiğimiz safkanlar Bahadır 8 ve Ulubey'i ilk atlarımız 1-2 bitirdiler. İkinci aya geldiğimizde yine farkımızı ortaya koyduk. 3 at önerdik. Cebalp, Hızlar, Sultan Yel ilk 3 bitirdiler. Sıralı bahis 250 lira. Sıralı ikili biz sizlere önerdik. 68 lira verdi sevgili dostlar. Line Empire zor da olsa ciddi rakibi Lord of Yıldızlar önünde kazanmasını bildi. Zor bir altılı değildi sevgili dostlar. İşte gördüğünüz gibi şu şablonda Tel Serencan'da tek attığınız zaman çok kolay bir şekilde 8692 lira kazanan dostlarımızı tebrik ediyoruz. Dördüncü aya geldiğimizde zorlu koşuda, bu koşuda 5 numaralı Safkan yarıştan çıktı. 6 numaralı Safkan çok cazipti. Asfak'la ikinci oldu. Önermediğimiz bir Safkan. 9 numaralı Safkan yarışı kazandı. Vizikot bir başka favorimizdi, yarışı kazandı. <clears throat> Son ayakta da favori kazandı. Özellikle Eldoret iyi yarış beklediğimi söyledim. Çok cazip bir safkandı. İkinci oldu. Kurgumuz işte son ayak yıkılmış olsa bu altılı ganyanda 20-25 bin lira verebilirdi sevgili dostlar. İstanbul'da henüz yeni, yeni başladı. Ben direkt yarın Ankara'ya geçeceğim. Ankara'da saatler 15'i gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Bu koşuda sevgili dostlar iki tane ön tarafta gidecek safkan var. Semistar ve Soysalan. Eğer birbirlerini çok üzmeden giderlerse düzlükte ya sana ya bana yarışı yapabilirler ama erkenden de hızlanma ihtimalleri var. Bu sebeple ben yanına göl alanı mutlak suretle yazalım. Sonrasında 7-1-9 koşu sürprize yönelebilir bir gidişat. Tam olarak gidişatı kestiremediğimiz için. İkinci aya geldiğimizde 1900 çimde koşulacak. 3 yaşlı İngilizlere ait yarışta 2 numaralı Amelia son 1600 çim yarışını 1.37 ile bitirdi. Risk alınacak safkan konumunda yaşayan efsane Gazi galibi Secret Power'ın kardeşi 1 numaralı Lady Avşa. Yine son 1900 çim yarışını 1.58 ile bitiren My Stranger Girl ve annesi bir dönemin efsanesi Pan River'la kardeş Anadolu Perest'te rakipleridir. İki arkası 1-6-7. Dileyen de sürpriz hanesinden devam edebilir. Üçüncü ayağa geldiğimizde handikap 16. 4 yaşlı Araplara ait 1600 çimde koşulacak bir koşu. Birbirlerine yakın kısaklar var. Ben kırmızı başlıklı kızın rölanti götürürse sürpriz yapabileceği koşuda Çelemli Eparven, Prenses D ve Sonat'ın Kızı hangisi gününde olursa kazanabilir düşüncesindeyim. 1-3-4-2 sonra sürpriz hanesi. 4. aya geldiğimizde bu koşuda zorlu bir koşu. Grup 2-4 yukarı İngilizlere ait 1600 çimde koşulacak. Birçok safkanın sevgili dostlar 1.35-1.36 bandında dereceleri var. Zala Bey, Peekaboo, Agent Final, Bright Hope ön tarafta avans alabilirse ki yapabilir. 7 numaralı Gracia 8-2-4-6-7. Çok zorlu bir koşu. 5. aya geldiğimizde bu koşuda Maiden 3 yaş Araplara ait 1200 mesafeli bir koşu. Ben 3 tane safkanı çok öne çıkaracağım. Beğendiğim taylar bunlar. İsyan Ateşi, Akmanoğlu ve Tepebağ 5-6-2. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda da Sabır Bey diyeceğim. Sebebine gelince Efkarlı Efe Özerdinç, Baba Arif, Hızlıysan Yakala gibi süratli safkanlar var sevgili dostlar. Onların arkasında konumlanacak Sabır Bey'in ben kazanmaya yakın görüyorum. 5 numaralı Baba Arif, 8 numaralı Sait Bey ve 1 numaralı Efkarlı Efe'ye de alternatif kurgularda şans verebilirsiniz. Evet, program çok zorlu ancak ikinci ayak şuradan ayıralım. İkinci ayak 2 ve son ayak 2 olarak kurgu deneyebilirsiniz sevgili dostlar. Onun dışındaki yarışlar gerçekten birbirine denk güçte safkanlarla dolu bir program. Yani toparlarsak çok cazip program. Kolay olduğunu söylemiyorum. Bir yerlerden kısma yapmak zorundasınız. Herkes bütçesine göre. Durum olmayan dostlarımız 5 Ganyan'da deneyebilirler. Hepinize yarınki Ankara yarışlarında bol şanslar dilerim.